Milli Piyango. Asıl anlatmak istediğim şey bu. Niçin? Her zaman var ama bu zaman coşuyor bu iş. Bu yılbaşı çekilişi mi diyorlar buna? Bu zaman coşuyor. Uçaktan, yani yukarıdan bir fotoğraf çekmişler. İsmini söylemeyeceğim o dükkanın, reklamı olmasın melun dükkanın. Eminönü'nde, İstanbul Eminönü'nde bir kuyruk ki buradan sizin çarşamba pazarına kadar uzuyor. Mübalağa etmiyorum ha. Mübalağa etmiyorum. Resmi gördüm, isteyene gösterebilirim. Buradan çarşamba pazarına kadar uzayan bir kuyruk var. Ne kuyruğu bu? Milli Piyango kuyruğu. Milli Piyango. Ben o kuyruğu geçen sene canlı canlı gördüm. O dönemde gördüm. Gene aynı döneme denk geldi. Bakın sizin gibi hacı abiler, başı kapalı ablalar o kuyruktalar. Ne oldu bu Müslümanların haline? Şimdi Diyanet İşleri Başkanımız açıklama yaptı. Bilmiyorum izlediniz mi? Zaten önüne gelen Diyanete sövüyor. Önüne gelen sövüyor. Dini sevmeyen de sövüyor. Filanca bilmem ne intisap etmiş adam da sövüyor. Herkes Diyanete sövüyor. Ya biz faizle ilgili bir yayın yaptık. Altındaki yazıları bir okuyun. Ne küfürler ettiler bana. Bana ne küfürler ettiler. Okuyanlar biliyor. Umursamıyoruz. Bakıyoruz kim içki masasından küfür etmiş. Kendisi faizci. Yahut da dini bozan profesörlerin peşinde giden adamlar falan filan. Diyanet İşleri Başkanımız çıktı açıklama yaptı. Ben de aynı açıklamayı size nakledeyim. Milli Piyango haramdır. Kumarın en büyüklerindendir. Adının milli olması sizi aldatmasın. Adının milli olması sizi aldatmasın. İnsanlarda şöyle bir algı var. Efendim devlet buna izin veriyorsa bunu yapmak haram olmaz. Bunu açıkladı Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Hoca. Devlet izin veriyor olabilir. Bizim devletimiz İslam hukukuyla yönetilmiyor. Devletimizin anayasasına göre serbest olabilir. Ama devletin anayasasına serbest diye bu helal sayılmaz. Bu helal sayılmaz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun ve fetva verme makamında olan hocalarımızın dayanağımız Kur'an, sünnet, icma, kıyas ve dört mezhep hükmüdür. Diyanet İşleri Başkanlığı fetvalarını buradan verir. Kur'an'dan, sünnetten, icmadan, kıyastan ve dört mezheplerin hükümlerinden fetva verir.
Yahu ne mutlu ki devletimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'na bunun haram olduğunu anlatması için zaman ve mekan açıyor. Talimat veriyor. Dinimizi öğretsin diye. Efendim devlete git anlat sen bunu. Efendim git filancalara anlat. Ya biz zaten bak anlatıyoruz. Bak herkes burada. Sosyal medyada yayınlıyoruz. Herkes bunu dinliyor. Binlerce, yüz binlerce insan. Devlet izin veriyor olsa da milli piyango haramdır. Bitti. Ben burada olduğunu düşünmüyorum. Ama tanıdığınız varsa cebinde biletle gezen, bunu ona anlatın da bu cami çıkışından sonra yırtıp atsınlar. Araştırın, analiz edin. Her tarafta bir bakın. Milli piyangoyu dünyanın her yerinde ama. Ecnebileri de, Avrupa'yı da, Amerika'yı da araştırın. Kim milli piyangodan, kumardan para kazandıysa en sonu helak olarak bitmiş. Helak, helak. Yok olmuş fakirlikle. Ben araştırdım. Son 10 yıldaki milli piyango ve kumardan kazanan Avrupa'da, Amerika'da ve Türkiye'de kazananların sonlarını araştırdım. Bir tane bile doğru düzgün yaşayan yok. En son kazanan adam şu an belediyede çöpçü. Ya haramdan hayır olur mu? Eğer ki hayır olsaydı Allah bunu haram eder miydi? Beyler, böyle günler Müslümanlığa vurulmuş bir darbedir. İsmini ne koymuş olurlarsa olsunlar. İsmini ne koymuş olurlarsa olsunlar. Piyango adının başında milli de olsa haramdır. Asla ve kat'a buna bulaşmayın. Bizim dayandığımız yer Kur'an. Ha hoca ben Kur'an'ı tanımıyorum diyorsan buyurun meydan senin. Ölünce de toprağı üstüne biz atacağız. O zaman bakarsın nereye dayandığına.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan KATIL veya SÜPER TEŞEKKÜR butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.